Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bir vlogumuzla daha karşınızdayız. Bugünkü vlogumuzda opera bölgesindeyiz. Opera zaten Paris'in en bilinen turistik yerlerinden bir tanesi. Galeries Lafayette olsun, opera binası olsun. Şimdi de biraz çıkacağız, burada bakacağız opera binasına şöyle bir dışarıdan. Ondan sonra da bugün neler yapacağımızı konuşacağız. Hadi gidelim. Evet, arkamızda meşhur opera binası var. Burada çekim yapmayı aslında çok isterdik ama biliyorsunuz Fransa'da müze gibi yerlerin içerisinde, bu opera binası gibi yerlerin içerisinde çekim yapmak için izinler alınması gerekiyor. Biz de bu izinleri almak için birçok yere başvuruda bulunduk. Bir sürü müzeye başvuruda bulunduk. Operaya da başvuruda bulunduk ama ne yazık ki izni alamadık. Cevap bile vermeye <laughs> tenezzül etmediler. Sadece bize sanırım Orsay Müzesi cevap verdi. Onlar da hani şey falan dediler böyle, hani isterseniz kiralayabilirsiniz bir gününe falan dediler ama tabii ki böyle bir bütçemiz <laughs> bulunmamakta. Neyse, bunu bitirelim. Sonra isterseniz operanın önüne gidelim bakalım merdivenlerde neler oluyor. Bugün gençlerimiz merdivenlerde hangi müzikleri <laughs> söylüyor. Opera meydanı bu iş çıkış saatine bakalım nasıl. Operaya gitmeden önce şurada hemen Café de la Paix'i görüyoruz. Yani Barış Kafesi anlamına geliyor bu. Burası buranın çok en ünlü kafelerinden bir tanesi diyebiliriz. Şu an epey pahalı bir kahve. Zamanında Ahmet Kaya Paris'e taşındığında, buraya sürgün edildiğinde diyelim, bu kafeye de gelirmiş. Bu kafeyi de biraz oradan biliyoruz. Şimdi birazcık operadan bahsedelim. Yani Palais Garnier de deniliyor aynı zamanda. Çünkü buranın mimarının adı Garnier. Aslında bu binanın biraz değişik bir tarihi önemi var. Çünkü Napolyon burada anarşistler tarafından bir suikaste uğruyor ve daha sonrasında buraya bir bina yaptırmaya karar veriyor. Ve bunun için bir mimarlar arasında bir yarışma düzenliyor. Bu yarışmanın sonucunda da Charles Garnier işte bu yarışmayı kazanıyor ve bu bina dikiliyor ama aynı zamanda mimari olarak böyle çok ilginç bir yapı aslında. Çünkü Napolyon sürece gerçekten çok müdahil. Adamın bayağı projesine her anda müdahale etmiş falan. O yüzden biraz Napolyon'un eseri de diyebiliriz yani bu bina için. Böyle bir tarihi önemi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Burayı gelip görebilirsiniz. Sadece opera falan yok yani buranın içinde. Hem klasik müzik konserleri, normal konserler oluyor. Bir de içeride bir müze var. Onu da gezebilirsiniz. Binanın dışı olduğu kadar içi de müthiş. Bence burayı gezmeden Paris'ten gitmeyin. Özellikle gelen turistlere çok öneriyorum. İçeriye mutlaka girmeniz gerekiyor ki özellikle konsere geliyorsanız bu daha da iyi bence ve uyguna konserlerde buluyorsunuz. Mesela biz bir kere annemle gitmiştik. 20 euro falandı sanırım. Böyle bir pazar sabahı konseriydi. Çok güzel. Şimdi operanın önüne doğru gidiyoruz. Önünde genellikle merdivenlerde hep müzik oluyor. Böyle biraz merdiven olması bakımıyla ne bileyim Taksim Gezi Parkı'nın önündeki merdivenlerde de eskiden <laughs> öyle hep olurdu. Biraz onları hatırlatıyor. Bakalım bugün gençler neler yapıyor. Evet, bugünkü faaliyetimizin önüne gelmiş durumdayız. Şu an Théâtre Athénée Louis Jouvet'in önündeyiz. Bugün ne yapacağız Tuğçe?
Evet.
<laughs>
Biletlerimizi de aldık. Anton Çehov'un <laughs> Ivanov oyununu izleyeceğiz.
Ama biraz daha böyle modern bir uygulaması gibi, uyarlaması tabii.
Tabii ki. Evet. Ve çıkalı da 2 gün oldu galiba. Bence çok beğeneceğiz. Siz de gelirsiniz.
Evet, siz de mutlaka gelin yani. Zaten biz görüşlerimizi sonrasında söyleriz. Bir de bu salon çok güzel bir salon gerçekten, böyle bayağı hani büyük İtalyan salonları gibi. Yani zaten içeride de görüntü alırız bir başlamadan ama bu salonda bir şey izlemek de tabii beni bayağı mutlu edecek. <laughs> Biletleri de çok ucuza aldık. Burada 10 euroya aldık.
Evet.
İnternette 20 euroydu.
27 euroydu.
27 mi?
27 euroydu. Hatta yer kalmayacak diye de korktuk. Yer de vardı gayet ve 10 euroya aldık. Merakla bekliyoruz.
Evet, çok mutluyuz ve merak içerisindeyiz. <laughs> Görüşmek üzere. Evet, şimdi o büyüleyici salonun balkonuna oturmuş durumdayız ve Çehov'un Ivanov'unu bekliyoruz. Bakalım nasıl bir güzellikle karşılaşacağız. Salondan gerçekten çok etkilendim. Balkonda olmak ayrı bir güzel bence böyle bir salonda. Çünkü bu kenardaki işlemeler falan böyle yakınınızda duruyor. <laughs> Böyle bir salona bir de Berlin'de gitmiştim. Orada bir opera izleyebilmiştim. Böyle bir şansım olmuştu. Orası buradan biraz daha büyüktü ama böyle bir tiyatro salonunda Ivanov izlemek gerçekten müthiş bir deneyim olacak. Paris'tekilere hemen gitmeden öneriyorum. Acilen gidin, acilen Théâtre Athénée'de bir oyun izleyin.
Merhabalar tekrar. Eve dönüş yolundan hepinize selamlar. Oyunu izledik, çıktık ve şimdi artık eve dönme vakti. Çünkü yarın sabah 8.30'da dersim var. Neyse bunları geçelim. Biraz oyundan bahsedeyim size. Gerçekten hani bu salonda bir oyun izlemek muhteşem bir şeydi. Minnettarım yani böyle bir şey 10 euroya yapabildiğim için. Çünkü müthiş bir salon gerçekten. Yerimiz biraz böyle yan taraflarda falan da ama yine de hani bütün boyun ağrısıyla beraber <laughs> güzel bir şekilde izledik. Oyun da güzeldi ama böyle çok harika falan değildi. Biraz böyle hızlıydı her şey. Ama güzeldi. Yani şimdi burada izlemediğiniz bir oyun hakkında kendi öznel eleştirmemi <laughs> yapmayayım size isterseniz ama böyle 1 saat 50 dakika falan süren aslında böyle dolu dolu bir oyundu diyebilirim. Bundan sonraki ay Antigone da burada oynanacakmış. Belki ilginizi çekerse onda gelebilirsiniz. Aralık ayında oynanacakmış. Ya bu tiyatroya bence Paris'e gelenler, Paris'te yaşayanlar bir gitsin. Güzel bir yer. Tam karşısında da bu arada parfüm müzesi var. Hani böyle parfüm müzesine de gitmek isteyebilirsiniz. Orası da ilginç bir müze çünkü. Aynı zamanda işte Fragonard'ın satış mağazası da orası. Müze de bayağı ilginç. Bence müzeyi de gezip ondan sonrasında belki bir tiyatro muhabbeti de yapabilirsiniz. Güzel olur. Videoyu burada kapatalım o zaman. Bu arada bu videoyu da telefonla çektik. Kamerayı tabii ki tiyatro salonunda o kadar şey <laughs> kullanamazdık. Zaten görüntüler diğer videolara göre daha az kaliteli olabilir. Merak etmeyin. Kameramızla da gezeceğiz. Her türlü gezeceğiz. Vloglara, her türlü tanıtıma devam. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aynı zamanda beğenip paylaşırsanız da çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.